Evet arkadaşlar, merhabalar. Hyundai H Y C altmış L modelini test ettik ve testimizin sonucunda şu sonuca vardık. İlk önce bir ardıç ağacında ki normal motorlu testerelerin bile kesmesi zor olduğu bir ağaç olduğunu söylüyor ustamız. Ee, yani zorlandığını söylüyor. Tabii ki çok zor bir durum değil, haliyle kesiliyor. Ama elektrikli testerede tabii haliyle, akülü testerede diyeyim daha doğrusu, akülü testerede daha zor olacağını, başarısız olacağını bile düşünmüştük. Başta onu denedik ve gayet başarılı olduğunu söyledi ustamız ve e, diğer normal motorlu testereyle aynı gücü, hemen hemen aynı gücü verebildiğini söyledi. Bu yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. İlk önce ardıç ağacında test ettik. Daha sonra bir de çam ağacında test ettik. Bunların sonuçlarını gelin beraber görelim. Hyundai H Y C altmış L karşınızda.
Vurma yeni mi getirdik he?
Ulan ta açılış yapıyor ha.
Daha yeni açıl
Faruk mu getirdi?
Hyundai ben getirmedim ya.
açılış.
Faruk ısmarlamış.
Endeyene vurma ya sen arkadaş sen.
Ne?
Bu, bu şey çok şey de. Bunu normal motor bile zor kesiyor.
İşeme vuruyorsun yani sen.
Ne yanında kara ağaç mı? Nereye kavağı?
Bu kar öylesi.
Böylesi işte şey olmaz, sert olmaz.
Kuru muydu? Yaş mıydı?
Hyundai H Y C altmış L'yi
Böyle sert olmaz.
Yaş mıydı?
test sürüşündeyiz şu anda arkadaşlar.
Ya deniz şeyi ya.
Ne zaman denizden çıktı?
İlk defa test ediyoruz.
Elma bu.
Testeremizin kablası ulaşmıyor.
Ya altına bir odun ta olan ya. Ya ben
Palası kırk santimetre olduğu için ulaşmıyor ağacın diğer tarafına. Kalın bir ağacı kesmeye çalışıyoruz.
Yok hırsızlığı yapacak bu.
Yok. O yanına bir kütük koyalım ben de yani durdu. Ha var mıydı altında?
Orada bir damarlık kalmış da. Yumuşak olması lazım bu ardış tipi bu. Oo.
Yok hırsızlığı yapacak ben değilim değil mi?
İş olacak.
Ne?
Süper. Gayet memnunuz.
Bir de çama dene, çama.
<laughs>
Bu atsın yeter ya. Atıyor, atıyor.
Yağ atıyor mu diye test ediyoruz.
Tamam. Atıyor.
Evet, bakalım bir atıyor mu?
İş tamam.
Evet, şurası.
Tamam.
Evet, yağ atıyor.
Rapor mu sen Faruk?
Tabi rapor tutuyoruz.
<laughs> Bravo sana.
Te- test ediyoruz.
Test yapıyoruz.
Evet tabi. Sonuçları paylaşacağız.
Ee,
Bir de çam ağacında deneyelim dedik.
maşallah maşallah. Yiyor yiyor. Yedi.
Çam ağacında daha hızlı oldu sanki.
Çam ağacında daha başarılı.
Saniyeliktir.
E, tabi saniyelik.
Yarım saatte full eder ya arabayı.
<laughs>
Ee, yarım saatte doldurur.
<laughs> Hakikaten be şeyim vardı ya. Ba bağıracağım, bağıracağım.
Aküyü şarj eder yarım saatte.
Şöyle olay yerine yakın
Yani bataryayı. Kovanla.
bir daha vursun.
Aerosol da mı?
Evet, gayet başarılı.
Evet arkadaşlar, az önce testimizi yaptık. Şimdi motoru tanıtmaya vakti. Şimdi motorun palası kırk santimetre uzunluğunda böyle bir pala kılıfıyla birlikte geliyor. Ee, bu palanın tabi kurulumunu siz yapıyorsunuz. Kurulmamış halde geliyor. Kutusunda geliyor. Biz çift akülü aldık. Akünün özelliği şu şekilde, şarjını görebiliyorsunuz. Şu an şarjı yarım. Evet, burada gösteriyor. Tüm olduğunda bu ışık yanıyor. Yarım olduğunda bu, çeyrekte bu. Bu zaten bitmiş anlamına geliyor. yüz üç desibel ses veriyor ve elli sekiz watt özelliği, elli sekiz watt gücü olan bir elektrikli, daha doğrusu akülü testeredir kendisi. Buradan zincirin sertliğini, gevşekliğini ayarlıyorsunuz. Bu gevşeme miktarını. Ve burada da yağ deposu var. Evet, burayı açıyorsunuz. İşte yağınızı içerisine koyuyorsunuz. Başka bir şeye gerek yok. Akü çıkarken buraya bastırdığımızda akü kendisi geliyor zaten. Aküsü büyük bir aküye sahip. Ee, küçük değil. <clears throat> Ve akü, akünün lityum iyon pil olduğu görülüyor. Şarj edilebilir. Batarya şarj aleti kutunun içerisinde geliyor. Akü de kutunun içerisinde geliyor. Parçaları siz birleştiriyorsunuz. Kurulum özelliklerini zaten diğer videolarda görürsünüz. Pala uzunluğu bu şekilde kırk santimetre. Genel özelliklerinden bahsetmiş bulunmaktayız. Palayı kurarken burayı çevirip şu kapağı çıkartıyoruz. Çıkarttığımızda da palanın orada oturduğu yer ve motor önümüzde oluyor. Evet, çok sessiz, komşularınıza rahatsızlık vermeyen bir motor ve az önce testini yaptık. Gayet güzel ve kullanıcımız beğendi. Zaten Hyundai bu işin içerisinden birisi haline geldi artık. O yüzden gönül rahatlığıyla H Y C altmış L modelini alabilirsiniz. İyi günler.